Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, orantı ile ilgili problemleri çözümleyeceğiz. Orantı ile ilgili problemler nasıl çözülüyor beraber bakalım. Şimdi ilk sorumuz diyor ki bir sınıfta kızların erkeklere oranı üç bölü dörttür. Bu sınıfta on altı erkek öğrenci varsa kaç kız öğrenci vardır? Şimdi kızların erkeklere oranı kaçmış? üç bölü dörtmüş. Diyor ki bu sınıfta on altı tane erkek varmış. Erkek sayısı on altıymış. Kız sayısını merak ediyoruz. Kız sayısı kaçtır? E şimdi işlem yapmaya e, kalkarsak ne yapıyorduk? E, şurada bakın kaç katı artmış? dört katı artmış. O zaman burası da dört katı artacak. E, o zaman üç çarpı dörtten on iki tane ne vardır? E, kız öğrenci vardır. Peki. Şurayı siliyorum. Bir sonraki kısma geçiyoruz. Bir vazoda kırmızı ve beyaz güllerin oranına bakıyoruz. Şimdi kırmızı ve beyaz güllerin toplamı vardır ve kırmızı beyaz güllerin beyaz güllerin kırmızı güllere oranı kaçmış? iki bölü üçmüş. Ve toplamda bunlar otuz taneymiş. Yani şöyle yapıyoruz. iki K bölü üç K. O zaman bakalım. Kırmızı ile beyazı toplayacağız. otuz gül yapacağız. Yani iki K artı üç K yapacağız. Şunları yerini değiştireyim de kafamız karışmasın. Şu beyaz olsun, şu kırmızı. otuz olacak. Yani beş K eşittir otuz ise K eşittir altıdır. Bana neyi soruyor? Beyaz gülleri. iki K ile beyaz güller. iki çarpı altıdan on iki tane beyaz gül vardır. Devam edelim. Bir otomobil diyor. Bir otomobil. Bir otomobil üç saatte yüz seksen kilometre yol giderse beş saatte ne kadar gider? E şimdi bir otomobilimiz varmış. üç saatte yüz seksen kilometre gidiyormuş. Peki beş saatte kaç kilometre? Artmaz mı? Artar. Artarsa doğru orantı değil mi? İçler dışlar. üç x eşittir beş çarpı yüz seksen. Şununla şu sadeleşti altmış. X eşittir beş çarpı altmıştan x eşittir nedir? üç yüz kilometredir. Aynı oranda artar.
Şuradan çözelim. üç yüz gram hamur ile beş ekmek yapılıyor. üç yüz gram hamur ile beş ekmek yapılıyor. Peki kaç gram hamur ile bir tane ekmek yapılır? E şimdi e, e, hamur gramajı azalacak. O yüzden yine doğru orantı içler dışlar. Yani beş çarpı x eşittir üç yüz çarpı bir. E bununla bu sadeleşti. Burası altmış. X eşittir altmış çarpı birden cevabımız altmış gramdır. Evet, orantı ile ilgili problemler bu şekilde. Orantıyı da ne yapmış olduk? Bitirdik. Bundan sonraki videoda artık yüzdelik ifadelere geçiş sağlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.